Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'ni işleyeceğiz. 19. yüzyıl Osmanlı Devleti'ne 2. Mahmut dönemiyle başlayacağız ama 2. Mahmut dönemi öncesi bazı olaylar var. Onları önce bir görelim, ondan sonra 2. Mahmut dönemine geçeceğiz. Şöyle <clears throat> geçen haftaki derslerimizden hatırlarsanız 3. Selim döneminin son dönemine, 3. Selim döneminin son olaylarına birazcık bakalım isterseniz. Hatırlarsanız 1804 yılında ilk defa milliyetçilik akımının etkisiyle azınlık isyanı çıkmıştır ki ilk azınlık isyanı nedir? İlk azınlık isyanı Sırp isyanıdır. Sırp isyanı daha çok işte Rusların 19. yüzyılda izlediği panislavizm politikasının etkisiyle çıkacaktır. Bu bilgi biraz sonra bize lazım olacak. Zaten bu olayların arkasından yine 3. Selim döneminde 1806-1812 Osmanlı-Rus Savaşı çıkmıştır. Bu savaşlar esnasında bir iki tane önemli olay var. Bunlara değinelim çünkü bize lazım olacak. Bu savaşlar esnasında arkadaşlar unutmuyorsunuz, Fransa ve Rusya Erfurt görüşmeleri sonucunda Tilsit Antlaşması'nı yapmıştır. Yani bu savaşlar esnasında bir Fransa-Rusya ittifakını görüyoruz. İşte bu ittifaka karşı da İngiltere ile Osmanlı Devleti arasında Kalay-ı Sultaniye yani Çanakkale Antlaşması yapılacaktır. Çanakkale Antlaşması dediğimiz Kalay-ı Sultaniye Antlaşması'yla İngiltere Osmanlı Devleti'ne her türlü konuda destek vereceğini vaat etmiştir. Bu bilgi de bize ileride lazım olacak. Bu olayların esnasında, yani bu savaşlar esnasında 1807 yılında Nizam-ı Cedid ıslahatlarına karşı bir Yeniçeri isyanı çıkmıştır. İşte biz bu isyana Kabakçı Mustafa isyanı diyoruz. Kabakçı Mustafa isyanı sonucunda 3. Selim tahttan indirilmiştir. Böylece Nizam-ı Cedid ıslahatları ne olmuştur? Nizam-ı Cedid ıslahatları sona ermiştir. Bakın benzetme yapın. İşte Lale Devri sonrası Patrona Halil isyanı çıkacak ve Lale Devri sona erecekse burada da aynı şekilde Nizam-ı Cedid ıslahatlarını sona erdiren ve 3. Selim'in tahttan indirilmesine neden olan gelişme nedir? Kabakçı Mustafa isyanıdır. Kabakçı Mustafa isyanı sonucunda 3. Selim tahttan indirilmiştir diyoruz.
Olaylar arasında benzetme yapın, olaylar arasında karşılaştırma yapın. Dolayısıyla yorum gücünüz gelişecektir. 3. Selim tahttan indirildikten sonra 4. Mustafa tahta geçmiştir. 4. Mustafa tahta geçince de bu sefer 3. Selim yanlısı olan, 3. Selim hayranı olan, hatta 3. Selim yaranı olan, öyle de denilir. 3. Selim yaranı olan Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'i tahta çıkarmak için 10.000 kişilik bir orduyla İstanbul'a girmiştir. Alemdar Mustafa Paşa'nın İstanbul'a girdiği bu olaya biz Alemdar olayı diyoruz. İşte Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a girince bu sefer de Yeniçeriler 3. Selim'in yeniden tahta çıkmasını önlemek için ne yapacaklardır? Yeniçeriler 3. Selim'i öldüreceklerdir diyoruz. Gençler, Yeniçeriler tarafından öldürülen ikinci padişah kimdir? 3. Selim'dir. Hatırlayın, Yeniçeriler tarafından öldürülen ilk padişah 2. Osman'dı. Şimdi Nizam-ı Cedid ıslahatlarının öncüsü 3. Selim yine ıslahatlara karşı olan kesim ve Yeniçeriler tarafından 3. Selim öldürülmüştür. 3. Selim'in öldürülmesi üzerine bu sefer Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'in yanında yetişmiş, 3. Selim'in fikirlerinden etkilenmiş, 2. Mahmut'u tahta çıkarma isteğindedir. Biliyorsunuz 3. Selim'in hiç erkek evladı olmamıştır. Bu nedenle de 3. Selim yeğeni 2. Mahmut'a gözü gibi bakmıştır. Hatta 2. Mahmut'u serbest de bırakmıştır. 2. Mahmut'un zaman zaman divan toplantılarını izlemesine müsaade etmiş. Bazı devlet adamlarıyla bir takım görüşmeler yapmasına bile müsaade etmiştir. Yani 2. Mahmut amcası 3. Selim'in ıslahatlarından son derecede etkilenmiş birisidir. Hatta şunu söyleyeceğiz biz. 3. Selim'in ıslahatlarını ve fikirlerini hayata geçiren kişi kim olacaktır? 2. Mahmut olacaktır diyoruz. İşte Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'in öldürülmesi üzerine derhal saraya yönelecek ve 2. Mahmut'u tahta çıkaracaktır. Hatta bu saray esnasında 2. Mahmut'un hayatını kurtaran Cevriye Kalfa isminde bir kadındır. 2. Mahmut'u sarayın damına çıkarmıştır. 2. Mahmut'u öldürmek üzere olan Yeniçeriler üzerine bir mangal koru ve kömürü atmıştır şeklinde böyle hikaye anlatılır. Nihayetinde Alemdar Mustafa Paşa 2. Mahmut'u tahta çıkarmıştır. 2. Mahmut zaten tahta çıkarılınca da 4. Mustafa da öldürülecektir diyoruz. İşte arkadaşlar konuya niye böyle bir giriş yaptık? Senedi ittifakın mantığını buradan alabilirsiniz.
2. Mahmut ayanların desteğiyle tahta geçmiştir. Ve 2. Mahmut ayanların desteğiyle tahta geçince de ayanların lideri olan Alemdar Mustafa Paşa'yı sadrazam yapmıştır. Alemdar Mustafa Paşa da zaten tahta çıkar çıkmaz 2. Mahmut'u ayanlarla karşılıklı bir sözleşme yapılması konusunda ikna etmiş ve bu anlattığım siyasi olayların süreci sonucunda Senedi İttifak yapılmıştır diyoruz. Senedi İttifak'ın ayrıntılarına 2. Mahmut dönemi ıslahatlarını anlatırken gireceğiz. Ama Senedi İttifak'ı ortaya çıkaran siyasi koşullar bunlardır. Şimdi yine biliyorsunuz daha önceden değinmiştim. 1806-1812 3. Selim döneminde Osmanlı-Rus savaşları çıkmıştır. İşte bu savaşların sonucunda 1812 yılında Bükreş Anlaşması yapılmıştır. Bu 1812 Bükreş Anlaşması'yla 1812 Bükreş Anlaşması'yla Osmanlı Devleti Sırplara ilk defa ne olmuştur? İlk defa bir idari ayrıcalık vermiştir. Evet, o milliyetçilik akımının etkisiyle ilk isyan eden Sırplardır. Ve Osmanlı Devleti'nden ilk ayrıcalık koparan da yine Sırplardır. Sırplara Osmanlı Devleti'nin ayrıcalık vermesi Osmanlı içindeki diğer azınlıkların da isyan etmesini tetikleyici ve hızlandırıcı bir etki yaratmıştır diyoruz. Yani Sırp isyanı Yunan isyanının, işte bundan sonra Yunan isyanının çıkmasında etkili olmuştur. Ama şu hususu bir tespit etmemiz lazım. Sırp isyanına sadece Ruslar destek vermiştir. Çünkü Ruslar da Slav'dır, Sırplar da Slav'dır. Fakat Yunan isyanına, şuraya bakıyorsunuz, Yunan isyanına ise bütün Avrupalı devletler destek vermiştir. Yani <coughs> İngiltere'si, Fransa'sı, Rusya'sı, bütün Avrupalı devletler destek vermiştir. O zaman neden Yunan isyanına bütün Avrupalı devletler destek veriyor? Şöyle bir Avrupa tarihini kısaca bir özetleyecek olursak, Avrupalılar, bugün de böyledir. Avrupalılar Yunan demokrasisinin, Helen kültürünün temelinin işte Yunan medeniyetinde olduğunu, bugünkü Avrupa'nın demokrasisinin, bugünkü Avrupa'nın felsefi, kültürel gelişmişliğinin temelinin Yunan dediğimiz Helen medeniyetinde olduğunu düşünüyorlar ki öyledir. Bu nedenle bütün Avrupa'da, bugün de dahil Yunan'a ve Yunanistan'a karşı bir sempati söz konusudur. Yani Avrupa'nın şımarık çocuğu dediğimiz Yunanistan'ın hemen hemen her türlü sorunda Avrupalılar tarafından desteklenmesinde bu söylemiş olduğumuz etki son derece önemlidir diyoruz.
Evet, şimdi bütün Avrupalı devletlerin desteğiyle Yunan isyanı çıkmıştır. Osmanlı Devleti Yunan isyanı tabii ki tek başına bastıracak güçte değildir. Bu nedenle de Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan Yunan isyanının desteklenmesi konusunda yardım istemiştir. Yunan isyanı iki tanedir. Birinci Yunan isyanı da Mehmet Ali Paşa'nın desteğiyle bastırılmıştır. İkinci Yunan isyanı yani Mora isyanı da yine Mehmet Ali Paşa'nın desteğiyle bastırılmıştır. Ancak İkinci Yunan isyanının bastırılması öncesinde Mehmet Ali Paşa bir takım şartlar ileri sürmüştür. Demiştir ki bana Mora ve Girit valiliğini verirseniz Yunan isyanını bastırırım demiştir. Osmanlı Devleti de tabii ki bunu kabul etmek zorunda kalmıştır çünkü çaresizdir. Ve Mehmet Ali Paşa'ya Yunan isyanının bastırılması koşuluyla Mora ve Girit valiliği sözü verilmiştir. Mora ve Girit valiliği sözü verilmiştir. Mehmet Ali Paşa da Mısır'dan Cihadiye isimli donanmasıyla Mora'ya gelmiş ve Yunan isyanını bastırmıştır. Ama bundan sonra işte film kopuyor. Bundan sonra film kopuyor. İşte bunun üzerine de Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'ne bir ultimatom vererek Yunanistan'ın bağımsızlığının kabul edilmesini isteyecekler. Bütün Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nden Yunanistan'ın bağımsız olması ve Osmanlı Devleti'nin bunu kabul etmesini istiyorlar. Ancak Osmanlı Devleti de Yunanistan'ın bağımsızlığını kabul etmeyince Avrupalı devletler 1827 yılında Navarin'de Osmanlı donanmasını yakmışlardır. Demek ki yani Navarin'de Avrupalı devletler tarafından Osmanlı donanmasının yakılmasının temel nedeni nedir? Osmanlı Devleti'nin Yunanistan'ın bağımsızlığını kabul etmemesidir. Bunu unutmuyorsunuz. Bu cümle önemlidir. Zaman zaman sorularda karşınıza çıkacaktır. Bir de yine şöyle hatırlayalım. Kaç yerde Osmanlı donanması yakılmıştı? 1571 İnebahtı, 1770 Çeşme, 1827 Navarin, bir de 1853 Sinop. Abdülmecit döneminde Sinop. Bu dört olay Osmanlı donanmasının yakıldığı hadiselerdir diyoruz. Navarin'de Osmanlı donanması yakılınca, şimdi yıl 1826'dır. Olayları biraz da eş zamanlı düşüneceksiniz. Mesela 1826 yılında Vakayı Hayriye var. Yani Yeniçeri Ocağı ne olmuştur? Yeniçeri Ocağı kaldırılmış. Bakın eş zamanlı düşünün. Bu yani 1827 Navarin olayının yaşandığı dönemde Yeniçeri Ocağı kaldırılmış. Yerine daha yeni bir Asakiri Mansure-i Muhammediye denilen bir Avrupa tarzında bir ordu kurulmuştur. Ama daha yeni bir ordudur.
Üstüne bir de Navarin'de donanma yakılmıştır. Böyle olunca da Akdeniz'de artık Osmanlı gücü bitiktir. Ve Navarin olayı Akdeniz'de bir deniz gücü boşluğunu ortaya çıkarmıştır. İşte bu anlattığım olaylardan Rusya ve Fransa yararlanma yoluna gidecek. Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki bitikliğinden Avrupalı devletler yararlanma yoluna gidecekler. Zaten bu anlattığım olayların arkasından Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş açmıştır ve 1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı çıkmıştır. Bu savaşta Rusya iki cepheden Osmanlı Devleti'ne saldırmıştır. Hem Kafkaslardan hem de Balkanlardan Osmanlı Devleti'ne saldırmıştır. Osmanlı Devleti Rusya ile yapmış olduğu savaşları kaybetmiştir. Aslında Küçük Kaynarca'dan sonraki ikinci büyük yenilgidir diyebilirsiniz. Ve savaşların sonucunda da 1829 yılında Edirne Antlaşması imzalanmıştır. Küçük Kaynarca'dan sonraki en ağır anlaşma da Edirne Antlaşması'dır. Evet, işte bu Edirne Antlaşması'yla Mora dediğimiz Yunanistan ne olmuştur? Yunanistan bağımsızlığına kavuşmuştur. Osmanlı Devleti'nden ayrılan ilk Balkan ulusu Yunanistan'dır. Veya milliyetçilik akımının etkisiyle Osmanlı Devleti'nden ayrılan ilk azınlık Moralı Rumlar dediğimiz Yunanistan'dır. Bu cümleleri unutmuyorsunuz. Yine Edirne Antlaşması'yla Osmanlı Devleti ikinci kez Rusya'ya savaş tazminatı ödemiştir. Edirne Antlaşması'yla Osmanlı Devleti Sırplara özerklik de vermiştir diyoruz. Şimdi bu olayların arkasından hani dedik ya Navarin'de Osmanlı deniz gücü bitik. Bu durumdan Rusya yararlanma yoluna gitmiş gördüğünüz gibi, ama bu durumdan Fransa'da yararlanma yoluna gidecek ve Fransa'da 1830 yılında Cezayir'i ne yapmıştır? Fransa'da 1830 yılında Cezayir'i işgal etmiştir. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçasıdır. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak parçası Cezayir'dir. Şimdi bu anlatıdan sonra isterseniz bir saptama yapalım. Saptamam şu olsun. Bu saptama pratikte bir bilgidir ve soruların çözümünde size son derece yardımcı olacaktır. Şunu unutmuyorsunuz. Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da toprak kaybetmesi sömürgeci ve sanayi devriminin etkisiyledir.
Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda toprak kaybetmesi milliyetçilik akımının etkisiyledir. Bu ikisini lütfen birbirinden ayırt edelim. Yani Osmanlı Devleti'nden ayrılan birçok ulus var. Koskoca bir imparatorluk çünkü. Hangi ulusun ya da hangi coğrafyanın hangi nedenlerle kaybedildiğini karıştırmamak için bu pratik bilgiyi elimizde tutmamız lazım. Tekrar ediyorum, Kuzey Afrika'daki toprak kayıpları sömürgeciliğin etkisiyledir. Balkanlarda toprak kayıpları milliyetçilik akımının etkisiyledir. Çapraz bir cümle kullanayım. Balkanlarda toprak kayıplarında sömürgeciliğin etkisi yoktur. Kuzey Afrika toprak kayıplarında da milliyetçilik akımının etkisi yoktur. Bunlar biraz da kural cümlelerdir. Bu kural cümleleri karıştırmıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bundan sonra zaten olayları sebep sonuç ilişkisi içerisinde götürüyoruz. Mısır sorunu ve Boğazlar sorunu üzerinde duracağız. Evet, yani başlığımız ne? Mehmet Ali Paşa isyanı ve Mısır sorunu diyoruz. Mehmet Ali Paşa neden isyan etmiştir? Şimdi biraz geriye dönelim. Mehmet Ali Paşa'ya Mora isyanının bastırılması koşuluyla nereler vaat edilmişti? Mora Yarımadası ve Girit Adası vaat edilmişti. Ama Mehmet Ali Paşa'ya vaat edilen Mora'da ne oldu? Mehmet Ali Paşa'ya vaat edilen Mora'da bağımsız bir Yunanistan devleti kuruldu. Bunun üzerine Mehmet Ali Paşa Osmanlı Devleti'ne yeni isteklerde bulunmuştur. Diyor ki, madem diyor bana diyor Mora ve Girit valiliğini veremiyorsunuz, o zaman diyor yeni isteklerde bulunuyor. O zaman bana Mısır ve Girit valiliğini İbrahim Paşa'ya, oğlu İbrahim Paşa'ya da Suriye, Cidde ve Adana valiliklerini verin şeklinde Osmanlı Devleti'ne yeni isteklerde bulunmuştur. Ki Mehmet Ali Paşa da biraz abartmış. Mehmet Ali Paşa düşünün, Adana, Suriye, Cidde, Mısır. Yani tüm Doğu Akdeniz'i istiyor. Tüm Doğu Akdeniz'i istiyor. Tabii ki Mehmet Ali Paşa'nın bu aşırı ve abartılı isteği Osmanlı Devleti tarafından kabul edilmeyecek. Bunun üzerine de Mehmet Ali Paşa'nın istekleri kabul edilmeyince işte Mehmet Ali Paşa ne yapmıştır? Mehmet Ali Paşa isyan etmiştir. Hatta Mehmet Ali Paşa'nın orduları ve Suriye'deki İbrahim Paşa'nın orduları işte Osmanlı Devleti'ne savaş açacak. İşte Mehmet Ali Paşa'nın Mısır ordusu ve Suriye ordusu Çukurova'ya, yani bizim Adana bölgesine gelecek. Adana'dan Torosları aşacak, Konya'yı da geçecek. Konya'yı da geçecek. Konya Kütahya arasında Osmanlı Devleti hasbelkader Mehmet Ali Paşa'ya karşı bir askeri güç çıkaracak ama Osmanlı ordusu Mehmet Ali Paşa'ya da yapmış olduğu savaşı kaybedecektir.
Yani düşünün, Konya'yı geçiyorlar. Konya-Kütahya arasında Mehmet Ali Paşa ile yapılan savaşı Osmanlı Devleti kaybediyor. İstanbul, payitaht, başkent tehlikeye düşüyor. Payitaht, başkent tehlikeye düşüyor. Bunun üzerine Avrupalı devletlerinde Rusya'da dahil araya girmesiyle birlikte evet Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti masaya oturacak ve arkadaşlar ne anlaşması yapılacaktır? Kütahya 1833 Kütahya Anlaşması yapılacaktır. Mehmet Ali Paşa ile Osmanlı Devleti arasında Kütahya Anlaşması yapılmıştır ve Mehmet Ali Paşa'nın istekleri kabul edilmiştir. Neydi Mehmet Ali Paşa'nın istekleri? İşte Mısır, Girit, Suriye, Cidde ve Adana valiliklerinin Mehmet Ali Paşa ve İbrahim Paşa'ya verilmesini Osmanlı Devleti kabul etmiştir. Öyle olunca ne oluyor? Mehmet Ali Paşa tüm Doğu Akdeniz'i ele geçirmiş oluyor. Yani Mehmet Ali Paşa Doğu Akdeniz'de büyük bir güç haline gelmiştir diyoruz. Şimdi <clears throat> biraz daha böyle konuyu genişletmeye çalışalım. Mehmet Ali Paşa'nın Doğu Akdeniz'de büyük bir güç haline gelmesi doğrudan hangi devleti daha çok rahatsız eder? Tabii ki İngiltere. Çünkü İngiltere'nin en önemli sömürgesi Hindistan'dır. Hindistan'a giden en stratejik sömürge yolu Mısır'dan geçmektedir. Mısır ve yani Suriye dediğiniz eski ticaret yolları tamamen Mehmet Ali Paşa'nın kontrolü altına girmiştir. Dolayısıyla İngiltere'nin sömürgesi ve sömürge yolları artık tehlikeye düşmüştür. Bu nedenle bu durum İngiltere'yi rahatsız etmiştir. Ama siz sorularda en çok şuna düşüyorsunuz. Gençler, Mehmet Ali Paşa'yı destekleyen en önemli Avrupa'yı güç Fransa'dır. Mehmet Ali Paşa'nın arkasındaki en önemli güç Fransa'dır. Lütfen bunu unutmuyorsunuz. Ve böylece Osmanlı Devleti'nin valisiyle yaşamış olduğu bir sorun uluslararası bir sorun haline gelmiştir. Yani iç sorun Avrupalı devletlerin işin içerisine girmesiyle birlikte uluslararası bir sorun haline gelmiştir diyoruz. Şimdi arkadaşlar, Mehmet Ali Paşa'nın istekleri kabul edilmiştir ama Osmanlı Devleti hala Mehmet Ali Paşa'ya güvenememektedir. Mehmet Ali Paşa her an yeni yerler isteyebilir, her an Osmanlı Devleti'ne karşı savaşabilir. Osmanlı Devleti bu endişe içerisindedir. Bunun için Mehmet Ali Paşa gücüne karşı önce Rusya'dan destek, Mehmet Ali Paşa gücüne karşı önce İngiltere'den destek istemiştir. Ancak İngiltere bu gelişmeleri bu dönemde tam olarak okuyamamış ve Akdeniz'de biraz da Rusya ile karşı karşıya gelmek istememiştir.
İngiltere Osmanlı'yı desteklemekte ağırdan alınca veya yavaş davranınca Osmanlı Devleti de Mehmet Ali Paşa gücüne karşı Rusya'yla Hünkâr İskelesi Anlaşması'nı yapacaktır. Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa gücüne karşı Rusya'yla Hünkâr İskelesi Anlaşması'nı yapacaktır diyoruz. Şimdi Hünkâr İskelesi Anlaşması'nın hükümleri aşağı yukarı hep boğazlarla ilgilidir. İşte Rusya bir saldırıya uğrarsa Osmanlı Devleti boğazları kapatacak. Eğer Osmanlı Devleti bir saldırıya uğrarsa Rusya boğazlardan geçme imkanına sahip olacak ve Hünkâr İskelesi Anlaşması'nın geçerlilik süresi de kaç yıl olacak? 8 yıl olacak. Yani Rusya boğazlarda etkili bir devlet haline gelmiştir. Yani Rusya ilk defa boğazlardan bir anlaşmayla Akdeniz'e inme fırsatı bulmuştur. Ve böylece bir boğazlar sorunu ortaya çıkmıştır diyoruz. Tabii ki Rusya'nın boğazlardan Akdeniz'e inme fırsatı bulması İngiltere'yi ve Fransa'yı çok ciddi anlamda rahatsız edecektir. İşte bu anlattığım olayların arkasında hem Rusya ikide bir Osmanlı Devleti'ne baskı yapıp Akdeniz'e inmeye çalışıyor. Yani Hünkâr İskelesi'nin hükümlerini kullanmaya çalışıyor. Öbür taraftan bir Mehmet Ali Paşa belası var. Hala Osmanlı Devleti Mehmet Ali Paşa belasından kurtulmuş değil. İşte arkadaşlar, hem Boğazlar sorununu hem de Mısır sorununu çözmek için yavaş yavaş artık Osmanlı Devleti İngiltere'ye çok açık bir şekilde yanaşmaya başlayacak. İngiltere'de açık bir şekilde artık Osmanlı Devleti'ni desteklemeye çalışacak. Çünkü Boğazlar sorunu ve Mısır sorunundan çıkarları zedelenen iki önemli devlet var. Birisi İngiltere'dir, diğeri Osmanlı Devleti'dir. Boğazlar sorunu ve Mısır sorunun çözümü için İngiltere ile Osmanlı Devleti arasında Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi yapılmıştır. 1838 yılında Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi yapılmıştır. Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi'nin üzerinde birazcık duracağız. Çünkü ÖSYM'nin en popüler konularındandır. Yani popüler dediğimiz nedir? ÖSYM soracak bir şey bulamadığında ikide bir ne yapar? İkide bir Balta Limanı, vakıf, tımar, ondan sonra sanayi devrimi, Fransız İhtilali gibi konular üzerinde sürekli sorular sorar. Balta Limanı işte böyle bir konudur. Sürekli soruların çıktığı bir konudur. Hatta çıkmış sorular kitabına baktığınızda yani ortaokul LGS'de de sormuşlar, ÖSS'de de, ÖYS'de de sormuşlar, şimdiki AYT, TYT'de, KPSS'de her yerde soruyorlar. Nedir bu Balta Limanı?
Her şeyden önce şunu bilelim. Balta Limanı aslında kapitülasyonların daha da, daha da, daha da genişletilmiş halidir. Yani Balta Limanı'yla İngiltere'ye daha düşük, daha düşük gümrük vergileriyle ticaret yapma hakkı verilmiştir. İthalat vergisi indirilmiştir, ihracat vergisi indirilmiştir. Yani %8'den %3'e indiriliyor. %3'e indiriliyor. Ve böylece İngiltere Osmanlı limanlarında ve Osmanlı piyasasında daha düşük gümrük vergileriyle ticaret yapma hakkı elde etmiştir. Daha da önemli bir şey var Balta Limanı'nda. İngiliz tüccarı Osmanlı piyasasında iç gümrükten muaf tutulmuştur. Yani düşünebiliyor musunuz? Bizim yerli tüccarımız ticaret yaparken vergi veriyor ama İngiliz tüccarları ya da İngiliz bayrağı çekmiş ondan sonra tüccarlar Osmanlı piyasasında ticaret yaparken iç gümrük vergisinden muaf tutuluyor. İşte Balta Limanı Ticaret Sözleşmesi ile Osmanlı ekonomisi artık bundan sonra ne olacak? Avrupa'nın açık pazarı haline gelecek. Bundan sonra dışarıdan Osmanlı piyasasına bol miktarda mal girecek. Ve üstelik giren mallar hem bol hem de ucuz mallardır. Osmanlı lonca esnafı ve yerli ekonomisi ise dışarıdan gelen mallarla rekabet edemeyecek ve zaman içinde Osmanlı ekonomisi Avrupa'nın açık pazarı haline gelecek. Son cümlemiz isterseniz şöyle olsun. Osmanlı ekonomisi Balta Limanı'ndan sonra bir daha belini doğrultamamıştır diyoruz. Yani bu cümleyi unutmuyoruz. Evet, bu süreç işte Osmanlı ekonomisini tamamen dışa bağımlı hale getirecektir diyebiliriz. Biraz sonra 2. Mahmut dönemi siyasi olaylar bitti. Biraz sonra 2. Mahmut dönemi ıslahatlarını işleyeceğiz. Ve konuyu padişah padişah götürmeye çalışacağız diyoruz.